Günün <laughs> güzeli, bu bana yine Bir yavaş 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 bugün. sabah hayat yeniden başlıyormuş gibi. Kollarını sarıp en yücesinde doğanın, dört mevsim yar eden armağanıyla. Duvarların sessiz sırdaşı Akçakoca Bey'in Aziz hatırası var Zamana kayıtsız bir incelik Susarak anlatıyor Bütün gizli <laughs> Körfezin mehtabında Titreyen Gönlümüze duaların Nefes nefes aktığı Huzura açılan Kudretli kapıları var Celeste kolakları tüm mazinin kısa aralığından taşın ve emeğin dantel gibi işlendiği zengin mirası var. Yeniden yaşıyor gibi yaşanmışı en uzaklardan bizi çağıran kutlu sesleri var. ağaçları memleketinin istikbalden ve öğrenmekten yana geleceğe yön verecek nesillerin bugünkü heyecanı var. Üstünde kristal gök, altında yeşilin sonsuzluğu ve berrak suları. Dağların omuzlarından sarp kayalara kadar, özgür ruhlara, Major Abed Tutkumari. yatla Atlas sahilleri ve tarihle iç içe doğal kalmış doğa harikası koyları var. Canlansın, büyüsün diye tohumu güneşe serpen emek dolu ellerle dört mevsim nimet bereket kokan toprağa var. Taşıyan limanları ve ülkenin gurur kaynağı üretenleri var. Bir şehir mutluysa zenginliğiyle mutlu olur. Yaşamdan miras güzelliğiyle, doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle. Yarınlara umutla bakan insanlarıyla. Bir şehir... geleceğe ışık yurdumun. Emek ve umut olmuş yüreğidir. Kocaeli. Evet ülkemizin incisi, tabiat harikası Kocaeli'yi anlatmak gitmiyor gerçekten. Ne kadar uzun uzadıya filmler de yapsak bu güzelliği burada yaşayanlar Kocaeli'yi tadanlar biliyor. Evet Kocaeli'de olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz gerçekten ve Kocaeli'de bir festival şehri haline dönüşmesini gerçekten bayılarak takip ediyoruz.